Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar giriş ve payının gizemini açıklayacağız. Buradaki olaylardan bahsedeceğiz ve girişle payın arasındaki bu gizemden bahsedeceğiz. Yanımda tekrardan Deniz var. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir önceki bölümde söylemiştik hani burada payın yazıyor. Hani neden payın yazıyor diye. Bunun sırrını az çok çözdük arkadaşlar. Hani bunun sırrının ne olduğunu birazdan açıklayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada payın yazıyor. Yani bir bağlantısı olduğunu söylemiştim. Hani bir alt katında payın varmış gibi demiştim bir önceki videoda. Hatta bir arkadaşımız da bahsetti bundan. Az çok bir şeyler söylemişti. Oradan esinlendik. Şimdi göstereceğiz arkadaşlar. Deniz biz yerimize bir geçelim.
Bir
Deniz senin düşüncen neydi bu konu hakkında?
Şimdi buradaki gizemi biz çözdük. Bir arkadaşımız da bize vesile oldu. Zaten böyle bir şeyin söylendiği doğrultusunda bilgiler almıştık. Yani önce insanlar uçakla hani helikopterle buraya kaçıp ondan sonra buraya bu payının laboratuvarının dikilmesi falan zaten bunlar hazırlanmış bir şeydi. Ve biz gizli sırları çözdük. Payının kapısını açtık. Yani asansörden aşağı ineceğiz şimdi. Hep beraber sizinle beraber
Aynen beyler. Bundan zaten bir çocuk bahsetmişti sağ olsun o fikri az çok o verdi. Dedi ki abi olabilir dedi hani Payne'de de asansör kapısı var. Burada da var aynı şekilde olabilir dedi. Şimdi arkadaşlar onu göstereceğiz. Bu arada Uyuoff'tayım hani daha iyi izleyin diye daha net izlensin diye video. Şöyle Deniz başlayacak şimdi. Asansöre giriyoruz bu şekilde. Deniz hadi girelim asansöre.
asansöre doğru ilerliyoruz.
Şimdi arkadaşlar Payne'den çıkacağız. Şimdi kapıdan çıkıyoruz. Gel Deniz. Tamam beyler gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim. Şu an Payne'deyiz beyler. Ben de indim. Deniz şokta şu an.
Evet.
<laughs>
Evet gençler, şimdi olaylara göz atmaya gelirsek buradaki kurtların, buradaki insanların hainlik yapıp kurta dönüşmesi zaten savaşı başlatan maddelerden birisi.
Biliyorsunuz burada kurtların posteri vardı. İnsanlar burayı ele geçirdikleri zaman onu kaldırdılar. Ve şimdi burada herhangi bir poster ve kurtlara dair herhangi bir kapı yok. Her şeyi değiştirdiler. Fakat kurtlar ne yaptı? Şu an iç savaş çıktı kurtlar ve insanlar arasında. Yani bu savaşı hangisi kazanacak bilmiyoruz ama şu an çok çekişmeli bir savaş geçiyor. Zaten buraya inmemizin sebebi de kurtlar. Öncelikle insanları kovalıyorlar. İnsanlar yük gemisiyle karşıya geçiyorlar. Oradan helikopter bunları alıp giriş map'ine getiriyor. Fakat giriş map'inde pusu kuran kurtlar insanları payın laboratuvarına kaçırıyor. Ve bunu o geçtiğimiz asansörle sağlıyorlar. Fakat asansör yüz binlerce yıl çalışmadığı için şu an zor çalıştırdık. Elektriğini falan hep zor çalıştırdık. Yani gerçekten çok uğraştırdı bizi. Yani onu yani yaptırana kadar bayağı bir halimizden hal gitti. Yani kurtlar mı insanlar mı diye derken oyun gerçekten çok güzel bir hale geldi. Şu an güzel bir iç savaş var ama kimin kazanacağı belli değil. Çok güzel sağlam oynayan insanlar var. Çok da iyi kurt oynayan kurtlar var. Yani ikisindeki iç savaş nasıl ilerler bilmiyoruz. Daha öncesinde dediğim gibi bir map'te metro map'ini biliyorsunuz zaten. Orayı insanlar çok rahat bir şekilde aldı. Hatta ihanet edildiği için bir insanın kurta dönüşmüş fotoğrafını asmışlardı, söylemiştim.
Aynen öyle.
Burada da öyle bir şey vardı fakat buradakini kaldırmışlar. İnsanlar neden böyle bir şey yapmış bilmiyoruz. Burada iki tane cam vardı mesela. Onları filan da düzelttirmişler hep. Hani insanlar daha çok map'i kendine göre tasarlamışlar. Pusu kurabilmeleri için. Burada aslında burası kurtların map'iydi ve burada kurtlar mutasyona uğruyordu. Şimdi daha farklı bir map'te mutasyona uğruyorlar.
Bu arada şeyden de bahsedelim.
Fakat
Arkadaşlar Kurt Merkezi'ne gitmiştik hatırlarsanız. Kurt Merkezi'ydi değil mi?
evet,
Ha, orada arkadaşlar donmuş hayalet kurtlar vardı.
evet,
Bundan sonraki videoda onların gizeminden bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar onları oradan bir şekilde çıkartmaya çalışacağız. Hani o kurtların belki de hani nasıl oraya girdiklerinin hikayesini anlatabiliriz bu yolla.
evet, yani gençler, baktığımızda elimizde sadece bu kanıtlar var. Fakat birkaç kanıt daha olduğu söyleniyor. Buranın eski laboratuvar ve buranın eski şehir meydanı olduğu söyleniyor. Yani o Kurtlar şehrinin olduğu yer aslında buradaymış. Fakat insanlar burayı ele geçirince Kurtlar artık yeni mekanını biliyorsunuz Kurtlar Merkezi olarak değiştirdi. Ve buradaki makinaları işte taşıdılar. Buralarda hep makineler vardı. O bir önceki videoda gördüğünüz Kurtlar şehrindeki makineler hep buradaydı. Burada kurta dönüşüyorlardı insanlar. Artık insanlar burada kurta dönüşemiyor çünkü burası insanlar ele geçirdi. Vatan haini olan o insanlar şu an burada herhangi bir şey yapamıyor. Yani kesinlikle şu an buraya insanlar hakim. Kurtlar hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyor burada. Anca buraya işte o asansörle inebilirler. O asansörün şifresini açmak da gerçekten çok zor ve yıllarca açılmadığı için çok paslanmış. Bunu nasıl yapacak kurtlar bilmiyoruz ki zor gibime geliyor. Ya mutantlanmamış bir insan yardımcı olacak ya da hiçbir kurt bunu yapamaz ki alış yapamaz. Yani insanlar yardım etmeden kurtlar burayı açamaz. Çünkü kurtların kurt oldukları dönüştü mutasyona uğradıkları için beyin hücreleri ölmüş oluyor ve hiçbir şekilde yardım almadan burayı açamazlar. O yüzden insanlar şu anda rahatta, fakat kurtlar her an bir insandan yardım alıp belki ona para karşılığında ya da herhangi bir oyunda herhangi bir içerik karşılığında bir ihanet durumu olursa kurtlar burayı basar ve insanların elinden geri alabilir. Ama tabii insanlar bu duruma boş kalmayacak. Büyük ihtimal insanlar da karşılığını verecek. Ama yani kurtlar da bayağı bir saldırabileceğini düşünüyorum. Hatta kurtların yenebileceğini bile düşünüyorum. Çünkü bu sıralar kurtlar çok güçlendi. Kurtlar işte yeni pençeler çıktı. Hepsini aldılar. Dövmeler çıktı. Çok on numara. Şu anki durum bundan ibaret. Fakat yani yine de insanların tedbirli olması gerekiyor. Her türlü şeyi göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Her türlü önlemi almaları gerekiyor. Her an eski laboratuvar yeni laboratuvar olabilir. Yani insanların elinden alırlarsa yeni kurt merkezi payın laboratuvarı olabilir. Eski gücüne kavuşursa zaten biliyorsunuz. Gelin ben size göstereyim. Beni takip eder misin abi?
Tamam.
Şimdi eskiye dair kalıntılar var burada, görüyorsunuz. Tehlikeli yazısı. Burası laboratuvarın girişiydi. Eskiye dair. Fakat insanlar görüyorsunuz burayı kilitlediler. Buraya kesinlikle giriş yok. Ve önüne böyle bir kutu koymuşlar kimse girmesin diye. Bunlar kapatıldığı için buraya şu an giriş sağlanamıyor. Fakat insanlar buranın açık bir yolunu bırakmışlar mıdır bilmiyoruz. O yüzden kesin konuşamıyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Burada da aslında bir kapı var. Ve burada da aynı şeyler var.
Ben bunu yeni fark ediyorum.
Uyarılar var.
Bu nasıl bir yer ya?
İşte burası Payın laboratuvarının eski kurtun mutasyon geçirdiği yerde. Yani abi şimdi o az önce gittiğimiz yer var ya.
Ana topa baksana. Top atıyorum nereye gidiyor?
Geri gidiyor. Geri gidiyor, evet.
Neden?
Abi radyasyon çekiyor büyük ihtimal.
Ha.
Bir deneyeyim mi ben de?
Evet genç, az önce gittiğimiz yer var ya abi.
Heh.
Orada mutasyona uğruyorlardı. Burada da sırtlarına yazılan bu dövmeler, ellerine takılan bu pençeler burada işte burada tam burada yapılıyordu. Bu kapıdan içeri geçiyorlardı. Arka tarafta oturuyorlardı fakat bunun için gerekli şeyleri yapmaları gerekiyordu. 5 insan öldürüp getirmeleri gerekiyordu. Yani 5 tane ateş.
You were moved.
Yani burada aslında şey yapabiliriz de arkadaşlar.
Ersin abi.
Bu kapılara da girebiliriz ileriki bölümlerde.
You were moved.
Hani bunu da yapabiliriz çok merak ederseniz.
User joined your channel.
Neler olduğunu görebiliriz burada.
Aynen şu. Aynen öyle. Şimdi ama içerisi çok karışık ve yıllardır açılmadığı için büyük ihtimal bu demir kapının arkasında radyasyon birikmiştir.
Aynen.
Ya da açtığımız gibi patlayabilir. Yani içeride ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. Tehlikeli şeyler. Bilmiyoruz, inşallah böyle bir şey olmaz. Ve siz yorumlarda belirtin. İnsanlar mı ya zaferi alır yoksa kurtlar mı zaferi alır? Sizin üstünüzden yola çıkarak bu filmin devamını getiririz. Eğer ki güzel izlerseniz, like atarsanız video 10 numara devamı gelebilir yani videonun.
<laughs> Aynen. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.